<clears throat> Arkadaşlar merhaba, bugün e, Scary Teacher oynuyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, bir video çekmiştim ve birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölüm yapmıştım. Şimdi beşinci bölümdeyiz. Pin Attack. <clears throat> Bu arada bu bölümleri ben oynadım vesaire. Yani bitirdim. Ama mesela Chapter yedide yap- yapamadığım yerler falan vardı. Neyse ben yap... Hmm. <laughs> Bildiğim kadarıyla eee, şey e, iğne var işte, o evin içinde olacak. Ya böyle almak istemiyorum. Bir de arkadaşlar oyunda bir şey var, hemen göstereyim. Bu zil var ya. Buna bastık ya, yukarı gidiyor. Ya bildiğin lockpick bile almayacağım ya. Lan bu niye alınmıyor? Neyse ben direkt bir tane alayım. Cidden. Neyse devam ediyoruz. O gitti ya. İğne, heh, iğne burada. Tamam aldık. Şuraya koyalım. Alalım. Bunun üstünü örtelim. Tamam şimdi kaç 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 kaç. <clears throat> Evet. Şöyle gelelim, zıplayalım ya da no, normal biz gidelim. Spor odasına gelelim neyse. Gittik böyle. Ay, görme. <laughs>
Is there a secret witch inside?
Ay pardon. Ses bir an dedim arkadaşlar. <clears throat> He, tamam. Tamam bu bölümü de biliyorum. <clears throat>
Shut up, you silly cat.
Bu oda filan bu, bu odada filan da arkadaşlar.
I'll keep you locked in here forever.
E zaten hmm, alacağız. Bu anahtar niye alınmıyor ki? <laughs> Neyse şimdi yukarı kata çıkalım. Tamam açtık, bir tane kırmızı anahtar var.
Arkadaşlar ben oyunda Animated Revive aldım yani bedava yani. E, yani şey böyle yakalıyor ya. İstersek de kanal. Bu odada bulduk da. Hmm, konuşma.
What are you doing in my house?
Neyse.
Little.
Neyse işte buradan kaçabiliyoruz. Ee, Hmm. <clears throat> Bakayım. Sen oradasın. Kırmızı anahtar arayışında devam edelim o zaman. Ee, yok yok bu odada değilmiş bu arada. Burada bir tane kırmızı anahtar. Heh, kırmızı anahtar. Tamam şimdi ee... Heh. Tamam. Koş şimdi.
What are you doing in my
Allah.
house?
Pardon arkadaşlar.
Little brat.
Koş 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 koş. Yeah.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
O kadar da sıkıntı değilmiş ya. Bir şey bulmak. Dur şimdi bir dakika. E, sonraki bölüm neymiş? Parti. Ha tamam. Tamam. Burada şey yapacağız. E, burada <clears throat> bir tane böyle e, bir şey var. Ya şey e, neydi? Havai fişek var. Ya, görünüşü muma benziyor ama aslında şey işte. Neyse mum, mum gibi göstereceğiz ama ilk o gelsin öyle şey yapacağım. Zile basacağım. Çünkü bize gerek. <clears throat> İki saniyede yaparım. Koydun mu? Tamam şimdi onu yukarı gönderelim. Git. Tamam. <clears throat> Şimdi o gidiyor ya. Gitsin git git git. Niye yukarı gidiyor? Kapıya gelmesi gerek. Tamam. Görme görme.
Görme. Tamam, koş. Koş koş koş. Bir de e, bunu böyle e, mum gibi görünmesi için şey yapacağız. Hmm. Bantla işte saracağız. Koş. Hoppala.
Time to party.
Gerçi her video bir dört bölüm falan oynasak aslında iyi olur.
Happy birthday to me, la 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 la.
Bakın. Arkadaşlar. Ha, bu arada videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Happy birthday to me, la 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 la.
<laughs> Her yeri pasta oldu. Pasta kafa. Pasta kafa. <laughs> Bakalım. Hmm. Chapter altı mı oynar? Bilmiyorum. Şu Excel'ın e, şeyi oynayalım, bu bölümü sonra bitirelim. Kolay ya, o kadar bir şey yok. <coughs>
<laughs> Looks like I'm all set to give my students a very special Easter surprise this year.
Slime koyuyor içine. Pascal yumurta sandık içine e, slime koyuyor arkadaşlar. Aa, biz ne yapacağız? Partisini mahvedeceğiz. Bir de bunu almalıyım mecburen. Bir de bant gerek ki bant diye. Dur, kiler de oluyor da Bodrum'da yani. Burada. Kiler. Hmm. Bakalım heh. Bir de boya. Tamam, boya da gerekecek. Ee, burada yoksa o, o tamam. Nasıl görmüyor lan? <clears throat> Neyse. Ben bir yukarı çekeyim. <clears throat> Bantı bulacağız. Ee, slime de zaten içeride. Sadece dört tane şey gerek. Tamam. Ben açtım. Git git git, tamam. Slime'ı alalım.
Bak kesin burada. Çıkacak ama. Hmm. Hmm. Tamam, ben de bir tane bant alayım. Bant, bant, bant. Bant. Nerede bant he? Tamam, her şey hazır. Hemen koş. <laughs> Bir daha bir taser diye bir şey var işte. Şey o. Hmm. Slime koyalım. Elektrik veren bir şey ama hiçbir bölümde kullanmıyoruz. Yani ben bilmiyorum.
Reveal will blow everyone's mind at the party tonight.
<clears throat> Mahvettik seni. Bir dakika. Ne oluyor?
My house, you little brat.
O ne oluyor lan? Nereden gördü? Ağaç varmış. Ağaç. Göremez ki. Göremez.
Oh, I just keep winning life, don't I?
İzleyin.
Prepare to be.
Daha kıracak. Her tarafı slime olacak. <laughs>
What is this?
Slime öğretmen. Yeah. Neyse arkadaşlar, e, bu videoluk bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. E, görüşürüz.